Bacaklarında bir huzursuzluk, huysuzluk, hareket ettirmeden duramama, öyle bir şey.
Hayır, hayır, hayır hocam. Bacaklarında yalnızca uyuyamıyor. Televizyon açıyorum diyor, yine uyuyamıyorum diyor. E, uykusuzluk onu mahvediyor. Gündüz de uyumuyor, gece de uyumuyor. Gece hiç uyuyamıyor.
Evet.
Peki. E,
O yüzden
Çok teşekkür.
elimden geldiğince yanıtlamaya çalışayım.
tamam. Çok teşekkür ederim
E,
Biz teşekkür ederiz.
hocam. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hoşçakalın.
şöyle e, önce tedavi kısmından başlayalım isterseniz.
Hı hı.
E, biz uykuyla ilgilenen hekimler e, pratiğimizde hemen hemen e, hiç denecek kadar uyku ilacı kullanmıyoruz. Yani çünkü biliyoruz ki uyku ilaçları evet uykuya dalmayı kolaylaştırıyorlar. Ama sadece uykuya dalmayı kolaylaştırıyorlar. Ondan sonra uykunun olması gereken o fizyolojik yapısını bozuyorlar. Daha yüzeyel, daha kesintili, daha verimsiz bir uykuya sebep oluyorlar. Mutlaka ertesi güne yansıyan etkileri oluyor. Ee, bunun yanın tabii ertesi gün kalktığında ilacın etkisiyle uykulu kalkıyor.
Zararları var değil mi hocam bu zararları?
Bunlar e, tabii şu anda bahsettiğim piyasada e, eczaneden alınabilecek e, ve pratikte en çok kullanılan ilaçlardan bahsediyorum. <clears throat> Hepsinin hemen hemen bir alışkanlık yapıcı etkisi var. Ve bir müddet sonra dozu artırmak zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla iyi bir uyku uyuyamadığınız gibi bir müddet sonra bağımlı hale de geliyorsunuz. Ee, üstelik hiçbir zaman çözüm olmuyor. Sadece o geceyi kurtarmış oluyorsunuz. O nedenle e, bir uykusuzluk hastasıyla karşılaştığımız zaman yaptığımız şey ilk önce neden uyuyamıyorsun sorusunun cevabını almak.
Bir de belki evet.
Çünkü birçok hastalık yanında bir de yanlış yapılan uygulamalar var. Ee, mesela işte hastamızda olduğu gibi bu emeklilik döneminde birçok insanda görülen bir şey. Ömrümüz boyunca hep e, bir çalışmasam da sabahleyin uyusam diye hayal ediyoruz. Ve emekli olduğumuz zaman e, yaş dolayısıyla uyku ihtiyacımız azalıyor. Dolayısıyla artık eskisi gibi o uyku arzusu kalmıyor. Yapacak aktivite azaldığı için zamanı daha çok uykuda geçirmeye çalışıyoruz. E, bu da yatakta daha çok zaman geçirmek anlamına geliyor. Halbuki ihtiyacımız daha az. Dolayısıyla uyku süresi, ihtiyacımız olan uyku süresiyle yatakta kaldığımız süre birbirine ayrıştığı zaman daha çok yatakta kalıyorsunuz ama daha az uyku ihtiyacınız var. Uyuduğunuz uykuyu algılamamaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla gençken ne kadar uykuyla yetiniyorduysanız yaşlandığınız zaman da bunu e, pratik olarak bir saat kadar azaltıp O süre kadar yatakta kalmak lazım ki uyuduğumuz uykudan bir şey anlayalım.
Evet.
Şimdi seyircimizin sorusuna gelince e, hiç uyumuyor sekiz dokuz senedir. Bu birçok hastada duyduğumuz bir yakınma. <clears throat> Ama tıbbi bir karşılığı maalesef ki yok. Yani insanların uyumadan yaşaması mümkün değil.
Hı hı.
Biz uykumuzu e, ayakta da olsa, yatakta da olsa, gündüz de olsa, gece de olsa bir şekilde alıyoruz. Ama uyumak başka bir şeydir. Uyuduğunu hissetmek başka bir şeydir. Maalesef birçok insanda <clears throat> uyuyamamak aslında uyuyup da uyuduğunu hissetmemektir. Birçok insan görüyor onu zaten.
Şimdi şekerleme yapıyoruz falan. Şimdi hemen hanımlara sormak istiyorum. Özellikle erken uyumuyoruz herhalde değil mi? Böyle uyku problemleri yaşadığımız gibi. Mesela mikrofonu uzatabilirsek hanımefendi. Kaçta uyuyorsunuz efendim normalde?
En geç bir, bir buçuk.
Yani efendim? Gece biri geçiyor yani.
Yani evet.
Gece birden sonra. Peki hani bugün erken uyuyayım vücudum dinlensin gibi bir durumla karşı karşıya mısınız?
Karşı karşıya kalıyorum ama yapamıyorum, uyuyamıyorum yani.
Uyuyamıyorsunuz. Ciddi.
O saate kadar çok nadir.
Hı hı. Problem. Peki ağrılar vesaire.
Baş ağrısı var. Bir de bazı şeyleri kafama çok taktığım için onlarla mücadele ediyorum yani uyuyana kadar.
Hı hı. Evet. Genel sıkıntı var herhalde değil mi hanımlar, yani uyuyamak diye.
Yani.
Mikrofonu uzatabilirsek hanımefendiye soralım. Siz erken yatmak için herhangi bir çaba sarf ediyor musunuz?
Maalesef sarf ediyorum ama gene uykuyu yakalamam iki buçuk üçü buluyor.
Gece iki buçuk üç.
Evet ama o da tam delik, yani deliksiz bir uyku değil. on dakika yani içim geçsin, on dakika geçsin. Bana sanki saatlerce uyumuş gibi geliyorum. Bir kalkıyorum saat ya üçe on var ya üçe on geçiyor.
Kesik kesik uyuyabiliyorsunuz herhalde.
Kesik kesik.
İşte maalesef böyle, yani erken ihtiyacından daha çok yatakta kalmak, uyku saatinden daha erken yatağa gitmek, yatakta uyanık saatleri artmasına sebep oluyor ve biz kural olarak yatakta eğer bir saat uyuduysak onu yarım saat olarak algılıyoruz.
Hı hı.
E, yatakta bir saat uyanık kaldıysak da onu da iki saat uyanık kaldık gibi anlıyoruz. Dolayısıyla az uyumuş gibi psikolojik olarak tatmin olmadan kalkıyoruz.
Hı hı.
Demin seyircimiz, izleyicimizin sorusu yarım kaldı. Ee, hiç uyumadan yaşamak mümkün değil. Mutlaka bu kuralları uygulamak lazım ki uykusunu hissetsin. Ama belli bir yaşın üstündeki insanlarda e, yine kural olarak mutlaka uykuyu görmek gerekiyor. Böyle uzun süreli ciddi bir uykusuzluk varsa. Çünkü bazen hiç ummadığınız şekilde mesela bir kalp yetmezliği olduğunda ki e, hastamızda bir ritim bozukluğu var.
Hı hı.
Dolayısıyla bir yet- kalp yetmezliği olma ihtimali de var. Kalp yetmezliği olduğunda ona bağlı uykuda solunum problemleri çıkabiliyor ve bu solunum problemleri Horlama uyku apnesi gibi değil, onlar uykululuk yapıyor. Halbuki kalp yetmezliğine bağlı e, solunum problemleri daha çok uyuyamamak şeklinde karşımıza çıkıyor.
Peki hocam, genelde bizim de benim de içinde olduğum etrafımızda da sorduğumuz zaman erken uyanmakta zorluk çekiyoruz. Bunun için neler yapılmalı?
Hı hı.
Sizin tavsiyeleriniz neler olacak?
Ee, şimdi uyku deyince tabii o kadar çok konuşacak şey var ki ben de başlayınca nereden çıkacağımı şaşırıyorum.
Evet, çok fazlasıyla.
Demin saatlerden bahsediyorduk. Hı hı. Genellikle insanların yedi sekiz saat uyuması gerekiyor ama e, bu hepimiz için böyle değil.
Hı hı.
Uykunun genetik olarak belirlenmiş özellikleri var ve bu özellikler maalesef ki değiştirilemiyor.
Hı hı.
E, işte uyku süremiz de bunlardan birisi. Genel insanlar yüzde seksenini, yüzde yetmiş beşi yedi sekiz saat uykuyla yetiniyorlar ama aramızda e, pekala dört beş saatte yetinenler de vardır zannedersem.
Değil mi? Kesik kesik uykularla var değil mi öyle?
E, buna karşılık on bir on iki saat uyumadan e, yaşayamayanlar da vardır. E, işte evet.
Siz dediniz hocam, hemen mikrofonu uzatalım bir. Siz
Hocam ben e, uykusuzluk geldim, yirmi dört saat uyumuyorum.
Ama uyuduğunuz zaman
yirmi dört.
Uyuduğum zaman da on saat uyuyorum.
evet.
on saat.
Yani e, bazı insanlar için uyku süresi on, on bir, on iki saate kadar gider ve bunların sayısı azımsanmayacak kadar çoktur.
Evet. Hı hı.
Yani yüzde on on beşi toplumun böyle ekstrem uçlarda uyur. Saatler içinde aynı genetik özellikler vardır. Yani bazılarımızın uykusu çok erken gelir, akşamları gayet verimsizdir, oturamaz. Onlar sabahları da çok erken kalkmayı severler. Bir de bunun tersi vardır. Akşamları hiç uyumak istemezler. Daha verimlidirler, daha neşelidirler. Onlar daha sanatçı ruhlu insanlardır.
Biraz daha sessizlikten değil mi? Güzel bir şekilde olumlu yönde etkili etkilenirler.
Evet, yani gecenin geceleri daha verimli, daha canlı, daha aktif, daha üretici olurlar. Onlar da sabahları kalkamazlar. Dolayısıyla biz bunları tavuklar ve baykuşlar diye ayırıyoruz. Ee, baykuşlar da yüzde ellisini oluşturduğuna göre onların sabah kalkması da tabii ki zor olacak.
Hı hı.
Keşke şartlar e, izin verse de mesela baykuş yapısındaki çocuklar öğleden sonra okula gitse, tavuk yapısındaki çocuklar sabahleyin okula gitse. E, keşke iş yerleri böyle düzenlenebilse de insanlar kendilerine uygun işlerde çalışabilseler.
Evet.
E, o zaman hem verimlilik artacak hem mutluluk, uykuyla ilgili mutluluk daha belirgin olacak.
Peki hocam, bir de uyku halinde e, konuşma durumu söz konusu. O nasıl gerçekleşiyor? E, kişinin
Evet, şimdi uyku hastalıklarına girince tabii birçok uyku hastalığından bir grup bu. Parasomniler dediğimiz uykuda yapılan anormal davranışlar. Uykuda bağırmalar var, konuşmalar var, dolaşmalar var, diş gıcırdatma var, altını ıslatma var.
kalkıp evet.
İşte çocuklukta olanlar var, erişkin yaşlarda olanlar var, daha ileri yaşlarda çıkanlar var ki onlar çok daha tehlikeli, işte elli altmış yaşından sonra başlayan, işte eşinin gırtlağına sarılan, rüyalarını harekete çeviren, onları yaşamaya çalışan, o da mı var yoksa?
Hı hı. Var mı öyle bir sıkıntı? Var mı?
Var mı?
Mikrofonu hemen uzatalım hanımefendi.
Benim eşim inanılmaz dişlerini gıcırdatıyor. Yani kalk böyle gırtlağını sık. O derece.
Sizin uykunuzu böldüğü için.
Çok. Yani zaten ben uyuyamıyorum.
Evet.
Bir de o öyle gıcırdatınca hepten daha kötü oluyor ama çok inanılmaz ama çok yani böyle.
Ama rüyalarını harekete çevirmiyor değil mi? Rüyalarını harekete çevirmek çünkü çok daha tehlikeli bir şey.
Çok tehlikeli yani.
Evet.
Rüyasında mesela işte birisini kovalıyorsa yerinden fırlayıp hemen evin içinde koştur.
Gündüz soruyorum mesela, uyandığında soruyorum ya gün, gün içinde kavga ettiysem diyor ya bir şeye sinirlendiysem.
Hmm, sinirlendiyse agresif durumlar.
Evet.
Peki
Yani diş gıcırdatma çok kompleks bir hastalık. İçinde genetik özellikleri var, psikolojik faktörlerle ilgili özellikleri var ama e, uyku hastalıklarıyla da çok artıyor. Yani e, diş gıcırdatma uykunun bir döneminden diğerine geçerken işte biz gece on on beş defa pozisyon değiştiririz, uyanırız. O sırada olursa on on beş defa olur ama bir uyku hastalığı var da defalarca farkında olmadan uyanıyor, dönüyor, hareket ediyorsa o zaman yüzlerce defa diş gıcırdatmaya başlıyor ki o zaman dişler de yıpranıyor, çene de etkileniyor.
hocam e, genellikle gelen sorular da var. Benim etrafımda da biliyorum. E, eşler bu noktada işte horlamalardan, diş gıcır, e, gıcırdamasından e, yerlerini ayırıyorlar. Beraber e, aynı noktada, aynı yatakta yatmıyorlar. Bu da ciddi maalesef bir sorun.
Maalesef.
Hemen sormak istiyorum. Siz mesela dediniz ki eşimin bu durumundan rahatsızlık duyuyorum. Soruyorum da kendisine. Peki böyle bir e, ayırma durumunuz var mı? Yani yani farklı yerde uyumak <clears throat> başka.
Evet tabii, yani yatağımı taşıyorum başka yere tabii.
Çünkü bu
Ama odaya da geliyor sesi. <laughs> Oraya kadar geliyor.
<laughs> o kadar. O yani. Hocam bazen böyle bu da ciddi problem yani eşler arasında.
Şimdi tabii bu bütün dünyada bir tartışma konusu. Acaba eşlerin hareketi birbirlerinin uykusunu negatif etkiliyor mu?
Hı hı.
Birlikte mi yatmalı yoksa ayrı mı yatmalı? Yani ben bu tartışmanın birlikte yatmalı kısmındayım. Çünkü uyku hastalıkları tedavi edilebilen hastalıklar. Eğer e, herhangi bir nedenle sizin uykunuzu bozacak bir hastalık varsa eşten çok o hastayı daha çok etkiliyordur. Yani horlama, diş gıcırdatması e, eş çekip başka bir odaya gittiğinde bir çözüm olmuyor. Ve hastanın hastalığı devam ediyor. Öncelikle onu tedavi etmek lazım. Maalesef ki bu bir alışkanlık. Horluyor diye başka odaya gitmek.
Evet.
Halbuki horlamayı tedavi etmek lazım. İşte e, uyuyamıyorum çünkü benim bacaklarım huysuz, geceleri e, sürekli hareket ettirmek istiyorum. Yanımda eşim olunca e, onu e, uyandırmayayım diye tedirgin oluyorum. O zaman başka odaya gidiyorum, başka yatağa gidiyorum. Bu da bir çözüm değil. Çünkü e, eşlerin birbirlerinin sıcaklığına, temasına ihtiyacı var. Bu duygusal olarak e, ihtiyacımız olan bir şey.
Bu konuda destek olunmalı. Evet.
Dolayısıyla hastalığı tedavi etmek, sonra da birlikte yatmaktan yanayım ben.
Tedavi edilmesi lazım. Kesinlikle o noktada o zaman buyurun sizin de.
Hocam neden bu horlayanlar, uyuyanlar uyuduğunu kabul etmiyor? Benim de eşim horluyor. Şimdi yattığı gibi horlamaya başlıyor, uyuyor.
Eyvah.
Evet.
Ben rahatsız oluyorum tabii, dürtüyorum. Diyor ki ben uyumuyorum. E uyuyorsun ama horluyorsun. Hayır horlamadım da uyumadım da diyor.
Bunu kabul etmeme durumu değil mi?
Etmiyor.
Evet.
Yani demin de söyledim işte mesela
Ben de bir akşam cep telefonuna kaydettim.
Ve gösterdiniz.
Ve gösterdim. Hayır diyor ben değilim o.
Yine de kabul etmiyor.
Kabul etmiyorlar.
evet.
Neden onu çok merak
Böyle durum.
E, kabul etseler bile e, ne kadar e, vahim bir durumda olduklarını, ne kadar kötü anlar yaşadıklarını, yani biz bunu e, uykuda nefesi duranlara gösteriyoruz.
ediyorum. Evet eşimde de oluyor.
Eskiden e, videolar yokken laboratuvarlarda çok sıkıntı yaşıyorduk.
Böyle kalıyor.
Çünkü hastaları ikna edemiyorduk e, nefeslerinin durduğuna. Nefesin durdu deyince birkaç defa durdu diye düşünüyorlar. Halbuki bizim hastalarımızın nefesi birkaç defa değil, üç yüz dört yüz defa durur. Ve bunu e, videoları, grafikleriyle birlikte seyrettirmeme rağmen inanmakta güçlük çekiyorlar. E, algılamak farklı bir şey. Demin uyku için de söyledik. Yani biz insanları on dakikada bir uyuduklarında uyandırırsak hiç uyumadım derler. Yani uyuduğunu hissetmek için deliksiz ve bir on beş dakika uyumak lazım. Demin hastamız da hiç uyumuyorum diyor. Tabii ki bu sağ, hayatla bağdaşır bir şey değil. Uyumadan yaşanmaz. Mutlaka uyuyor ama uyuduğunu e, şu veya bu nedenle muhtemelen bir hastalık nedeniyle algılamıyor.
Evet. Efendim hocamızla sohbetimize devam edeceğiz. Nöroloji ve uyku bozuklukları uzmanı Profesör Doktor Hakan Kaynak ve birazdan huzursuz bacak sendromu ve horlamayı konuşacağız. Sorularınızı da alacağız ama kendine iyi bak. Kısacık bir reklam arasına gidiyor.
Uykular bölünür, gece bitmek, ses bitmek bilmez. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Horlama bir hastalık mı? Horlama gerçeğinin tüm yönlerini stüdyo konuğumuz Profesör Doktor Hakan Kaynak açıklıyor.
Merhaba.
Kazım abi geliyor.
Ne diyorsunuz?
Olamaz.
Gözlerim yaşardı doğrusu.
Bir an içinde olsa yüzünüzü görmek saadettir.
Kimsin de sualler soruyorsun bana?
Aşkın büyüklüğüne bakın.
Ekrem abiciğim!